Merhabalar yükselen oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Venüs Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Venüs Retrosu sizin burcunuzda gerçekleşiyor, yani Oğlak Burcu'nda. Bu ne demek oluyor? Birinci eviniz birincil etki altında. Ee, bu dönemde olabildiğince e, iletişimlerle alakalı, yani kendinizi ifade etmek ve tanımlamanızla alakalı değişimler ve farklılıklar söz konusu olabilir. Ee, çevreniz tarafından yanlış anlaşılabilir, yanlış ifade ediyor olabilir ve bu anlamda da sorunları beraberinde getirebilir bu süreç size. Ee, ve bu dönemde olabildiğince Venüs'ün ilgilendiği konular, yani estetiksel konularla alakalı da e, girişimde bulunmamanız sizin e, iyiliğinize olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü birinci evde gerçekleşen bir Venüs retrosu aslında saçını kestirme, saçını boyatma e, ya da böyle botoks yaptırma gibi bir e, mesaj içerikli de olabilir. Bu dönemde olabildiğince e, kendinize yönelmektense karşı tarafa yönelmek, karşı tarafın gönlünü hoş etmek ve iletişim problemlerini aksatmak, e, aksatmamak için aslında kendinizle ilgili bu sorunlu dönemi biraz daha e, anlayışlı geçirmenizi tavsiye ediyorum. E, yani partnerinizle vakit geçirmek, partnerinizle yapacağınız e, belki bir gezi, bir yemek, bir e, sosyalleşme alanı size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Biraz kendimize değil de karşı tarafa odaklanmamız gereken bir retro dönemi sizi beklemekte. Bununla birlikte bir yedi aksı etkilendiği için eski partnerlerin tekrar hayatınıza girmesi ve sizi bir şekilde sınaması söz konusu olabilir. Ya da siz mesaj atmak ihtiyacı duyabilirsiniz. Bununla alakalı gelişmeler söz konusu olacaktır. Evet yükselen oğlaklar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retronun hepimize en sağlıklı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.